23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.
Sen gittin gideli içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta cennette meleklerle bize düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyinin en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyinin en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Sen yaz geceleri yıldızlar içinde bize göz kırpardın. Sen soğuk günlerde kalbimi ısıtan en güzel anımdın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Türküz, Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi. Türk'e durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri. Hepimizin 23 Nisan'ı kutlu olsun.
Yalnız bir makam vardır. O da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Özgürlüğün de, adaletin de, eşitliğin de dayanağı ulusal egemenliktir diyen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, vatanı korumak çocukla başlar. Çünkü bugünün küçükleri yarının büyükleridir diyerek bu güzel günü bizlere armağan etmiştir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.